Merhaba 1A. Hikayeler gerçek olsaydı gökkuşağının altında ne olsun isterdin?
Kartal. Sevgi. Altın. Mutluluk. Sevinç. Sağlık. Leon! My Little Pony. Farklı havuz. Arkadaşlarım. Çita. Mücevherler. Oyun. Pasta. Kedim. Tavşan. Işınlanmak. Sağlık. Sağlık. Unicorn.
Canım kuzularım, sorularınızın cevabını aldım ve sizler için bu sepeti hazırladım. Sepetimize sorularınızın cevabıyla birlikte bu harika kitapları koyup sepetimizi kapatıp gökkuşağının altında hep birlikte toplanmak istiyorum. Sizleri çok özledim, sizleri çok seviyorum. En kısa zamanda yeniden hep birlikte okulumuzda olmak dileğiyle.